Şimdi değerli basın mensupları, yirmi Ocak iki bin yirmiden itibaren başlattığım ilçe ilçe esnaf gezilerinin bir e, ayağı olarak bugün İstanbul Avcılar'dayız. Sizler de şahit oldunuz. Benim seçim bölgemdi geçmişte burası. Bu e, caddeden defalarca e, dolaşmışımdır. Birçok insanı ismen şahsen tanırım ve ekonomik olarak e, ortanın üstünde insanların alışveriş ettiği bir yerdir, canlı bir yerdir. Ama hep birlikte gördük ki maalesef alım gücünde düşme, kiraların yüksekliği, e, müşterinin daha az sayıda alışveriş etmesi, özellikle gıda sektörü üzerinden iş yapanlardaki, yani e, altmış kilogram et işleyen bir e, lokantanın on beş kiloya kadar düşmesi gibi esnafın çok derin sorunları var. on kişinin, sekiz kişinin, beş kişinin geçmişte çalıştığı yerleri iki kişiye, üç kişiye, beş kişiye düşmesi hep birlikte şahit olduk. Bu gezilerimizi devam ettireceğiz. Ben sizlerle bunu paylaştıktan sonra şimdi sizin sorularınıza geçebiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Efendim, esnaf da dile getirdi. Dün ekranlarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında sadece bir iki dakikalık bir bölüm e, aşıyla ilgiliydi.
Evet.
Diğer konuşmasının çoğu muhalefet ve özellikle C H P üzerinden bir sözde tartışması var. Hem bu konuşmada bu e, konu ağırlığına hem de sözde tartışmasına ne diyeceksiniz?
Şimdi sondan başlayayım. Ee, bu sözde Cumhurbaşkanı e, meselesi e, balık baştan kokarmış. Bir de Anadolu'da bir söz vardır. E, istediğini söyleyen istemediğini duyarmış diye. Şimdi bütün bunları başlatan bu sert, kötü, iğrenç dili başlatan Sayın Erdoğan. Bir türlü AK Parti Genel Başkanlığından sıyrılıp hepimizin Cumhurbaşkanı olmayı istemedi, yapmadı ve böyle bir tavra girmedi. Bu tespitten sonra şimdi herhalde bir on beş yirmi gün bu kavga devam eder. Bir algoritma var Türkiye'de. FETÖ'cü, sonra darbe, sonra hain. Şimdi bir de sözde oldu bu algoritmanın içine sözde. Etti e, dört algoritma. Dön baba dönelim. Bunları konuşmaya devam edeceğiz ama biz İYİ Parti e, olarak bu gündemi biz reddediyoruz. Bu gündem basın emekçilerinin derdini anlatmıyor. Bu gündem gezdiğimiz esnafın derdine bir çare getirmiyor. Bu pis, çirkin, iğrenç dil dönüyor, dolaşıyor, sahibini vuruyor bu merak gibi. Biz bunlarla ilgili hep konuştuk bugüne kadar. Israrla bu tavrı, bu o, dili, bu davranışı reddetmeye devam edeceğiz ki sizleri konuşabilelim diye. Evet, başka sorusu olan?
Ha özür dilerim, sorun ikiydi. Ya bir cumhurbaşkanı düşünün. AK Parti Genel Başkanlığı'nı da dün bıraktı. Dün e, iki dakika pandemi, yirmi dakika C H P, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir kademedeki insanına bağırdı. Şimdi böyle bir pozisyonda ya bu ülke nasıl yönetilir? Pek çok problemi olan bir ülkenin hem Cumhur seçilmiş Cumhurbaşkanı, eyvallah tersini söyleyen yok, seçilmiş Cumhurbaşkanı çıkıyor. Ya bir saniyecik, bir saniyecik Cumhurbaşkanı ol be kardeşim. Dün AK Parti Genel Başkanı gibi de değildi. AK Parti'nin e, propagandadan <laughs> sorumlu kişisi konumundaydı. Kim kimdir karşılığı bilmiyorum. Onun için isim söyleyemedim. O, o, o şekildeydi ve ve o da e, doğru bir tutum, doğru bir davranış değil. Vatandaş ne bekliyor? Aşı ne zaman olacak? Biz bir öneride bulunduk. Kardeşim, e, otobüse binip, minibüse binip toplu taşıma araçlarıyla işine gidip çalışmak zorunda olan, genellikle sizin yaş grubunda evden çalışamayan insanları öne koyun. Yani sağlık çalışanlarını, güvenlik e, çalışanlarını elbette önceleyin. O hastası, hastalığı olan, kronik hastalığı olanı önceleyin. Bunlara itirazım yok. Ama bunun dışında daha genç, fabrikada çalışan, şurada iş yerinde çalışan ve onlar toplu taşıma araçlarıyla gidip geliyorlar. Bu insanları da öncelikli, genellikle de dar gelirli, bu insanları da öncelikli aşılayın dedik. Dün iki dakikanın içinde bir kelime duymadım. Yazık yani. Evet, buyurun.
Ee, Sayın Akşener, biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi bir rektör ataması gerçekleşti Melih Bulu. Öğrencilerin e, protestosu vardı. Engellendi bütün üniversitelerde de, İstanbul Üniversitesi gibi üniversitelerde de engelleniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu atamayı?
Valla ben başından beri bu işe şöyle söyledim. Benim hem yeğenim hem eşim Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Biri seksen e, öncesinde okudu, birisi de seksenden sonra okudu. Şimdi e, Boğaziçi Üniversitesi'nin ilginçtir. E, seksen öncesinde eşim okudu. E, orada e, yani insanların birbiriyle dövüşmediği bir, talebelerin birbirine dövüşmediği, öğrencileri de hocaların ayırmadığı bir düzen vardı. Yani bu solcu, bu ülkücü diye ayrılmadan e, öğrenciler de birbirlerine dövüşmezdi. Forumlar yapılır, bilmem ne yapar. Ben de Edebiyat Fakültesinde okuyordum. O zaman şoka girerdim. Yani bu nasıl bir okul diye. Sonra yeğenim okudu seksen sonrasında. Tam başörtüsü kavgasının olduğu dönemdi. Yasaklara dair. İşte benim İçişleri Bakanı ve sonradanki mücadele döneminde ablamın kızı Boğaziçi'nde okudu. O zaman da başörtülü kızların yanında saf tuttu o öğrenciler, hocalar. Yani fikirlerinizi paylaşmasanız bile böyle bir bakış açısı olan bir okuldu Boğaziçi Üniversitesi.
Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin böyle bir geleneği var. Geleneği olan okullar vardır bu ülkede. Ee, bu o, geleneğin içinden gene iktidara yakın olabilir. İlle de yani başka türlü yapamıyorlar madem. Ya kardeşim orada hiç hoca yok. Yani orada bulunan köklü Boğaziçi'li hocalardan bir kişiyi atayamaz mısınız? Orada insan yok mu? Şimdi bunların tamamı ben istersem olur tavrıdır. İnsanların his sinirine basma tavrıdır. Ben en çok e, üzüldüğüm konu da şu, yazıktır. Yani o, o Sayın Melih Bulu'ydu değil mi ismi? Bu arkadaşın, ya ben onun yerinde olsam affımı isterdim. Yani bu kadar e, yani istenmiyorsun kardeşim durumunda o öğrencileri nasıl yönetir, o hocaları nasıl yönetir? Yani bu gerilime, bu o, gerginliğe ve bu çirkinliğe e, müsaade etmezdim. Yani eğer şeyseniz bir e, gerçekten bilim insanıysanız, bütün bunlar baştan aşağı yanlış. Siz sonuçları soruyorsunuz. Var ya Sayın Erdoğan'ın e, faiz şey sebep enflasyon, enflasyon sebep faiz sonuç, işte aynısı. Şimdi birinci turda muhalif seçmenin öyle bir ruh hali oldu ki birinci turda alıyoruz ve bu hanım aday olmaya devam ettiği takdirde de bu birinci turu zora sokuyor inancı oluştu. Beni Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya bir başka yerden insanlar aramadı. Yani yöneticiler aramadı. Yanlış anlaşılmasın. Ama beni sokaktan, benim telefonum çok yaygın bir telefondur, İnsanlar aradılar. Ama nasıl insanlar? Yani e, çeşitli siyasi partilere oy verip ama bu defa bu e, partili cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulmak isteyen, aklı başında kanaat önderi konumunda bir kişi de değil. Epey insan aradı son on beş gün kala. Dediler ki Meral Hanım istifa et, birinci turda alıyoruz. Ben de kendilerine böyle bunun böyle olmayacağını anlatmaya çalıştım. Yani orada anla, benim o kadın gazetecilere anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Gerçeklik duygusunu kaybedersek eğer sonuç alamayız. Yani o gün öyle bir heyecan yaşandı ki birinci turu alıyoruz. Sonra anlamayınca doğal olarak fatura kime çıktı? Sayın İnce ve bana çıktı. E niye gittiniz, gidip şeyle dövüşmediniz, e, Y S K ile dövüşmediniz diye. Ben onu izah etmek amaçlıydı. Sonuç itibariyle e, gerçeklik duygusunu kaybetmeden otuz bir Mart umudunu kaybetmiş muhalif seçmenin Başarma duygusunu yeniden tahkim etti, umudunu tahkim etti. Bu iki farkı anlatmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, e, zaman zaman evine dön çağrılarını size yönelten Sayın Bahçeli'nin açıklamalarını da soracağım.
Ah.
Öncelikle H D P davasına ilişkin topu Yargıtay'a attı. Yargıtay'ın işidir ama gereğini yapmazsa M H P davayı açar dedi. Ardından da sizin dile getirdiğiniz parlamenter sisteme ilişkin masa. Masaya ilişkin yorumlarını da tırnak içinde kendi ifadesi iki yüzlülük dedi.
Onu daha evvel dediydi. Gene mi söyledi? Ha yok, ondan haberim yok. Son durumunda haberim yok. Şimdi e, demin saydım ya bir algoritma diye. E, Cumhur İttifakı'nın ortakları arasında da böyle bir algoritma var. Şimdi bu eve davet kısmını artık üzerinde konuşmak istemiyorum. Onu çok ayıp buluyorum. Yani Türk siyasetinde olmayan bir tavır bu. Bunu son derece çirkin ve ayıp buluyorum. Bunu koyduk bir kenara. E, H D P'nin kapatılmasına ilişkin tavır, bu e, söylediğiniz açıklama gene Sayın Erdoğan'a yönelik bir açıklama. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit. Yani ben Yargıtay'a söylüyorum, Sayın Erdoğan sen bunu duy. Yani ortakların genel olarak basın yayın yoluyla ve dolaylı bir görüşme sistemleri var. Kendi, yani Sayın Erdoğan'a kolaylıklar diliyorum bu hususta.
Sayın Genel Başkanım, efendim, e, Cumhurbaşkanı AK Parti Genel Başkanı kimliğiyle bir takım siyasi temaslara başladı.
Evet.
Bugün de bir partinin genel başkanıyla görüşecek. Bunu Büyük Birlik Partisi ile, işte daha önce Saadet Partisi Yüksek Siyaset Kurulu üyesiyle görüştü.
Bugün kimle? E zaten beraberler o. Evet.
Daha öncesinde D S P Genel Başkanı ile görüştü. E, bunu nasıl yorumluyorsunuz siyaseten? Siz de benzer bir görüşme talebinde bulunursanız
Ben e, iki bin yirmi üç veya daha önce yapılacak bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Erdoğan'ın seçilemeyeceğini gördüğünü görüyorum. Bu turdan anladığım o. Benim öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim siyasi partimiz ben ve arkadaşlarıma mansıp elde etmek üzere, makam elde etmek üzere kurulmuş bir siyasi parti değil. Birincisi bu. İkincisi iki bin on yedide bu partili Cumhurbaşkanlığı referandumuna çok sert çalışmış bir insanlar topluluğu. Yani biz bu işe itiraz etmiştik ve e, haklı çıktık. Üçüncüsü, eğer bir sandalye, mansıp, makam derdinde olan bir şahıs olmuş olsaydım ben, kendi adıma konuşayım. Zaten iki bin on beş yedi Haziran seçimleri sonrası şahsıma teklif edilen Başbakan yardımcılığı görevini reddetmez, kabul ederdim. Nitekim kabul eden arkadaşlar oldu. Şimdi bütün bunları bir bütün olarak topladığımızda benim e, Sayın Erdoğan'a bir teklifim var. Memleket masası teklifi.
Bayram öncesinde gene bu FETÖ'cülük, darbecilik vesairecilik konuşulduğu bir dönemdi. Aynı zamanda Suriye'de işler kötüydü, ekonomi kötüydü ve e, Libya'da işler kötüydü. Bütün bunlar olurken sen FETÖ'cü, sen darbeci üzerinde yapılan konuşmanın Türkiye'ye zarar getirdiğini söyleyip Sayın Erdoğan'a kendine ilk defa bir cumhurbaşkanı aynı zamanda o görevin o görevin sahibi olarak hem kendi e, Cumhur İttifakı bileşenlerini hem de muhalefetin e, mensuplarını, siyasi partilerin liderlerini ister tek tek ister grup olarak davet et ve dış politikaya ilişkin, ekonomiye ilişkin onları dinle demiştim.
Abi sen de biraz bu tarafa kay da.
Hala bu sözümün arkasındayım. Bizim hiçbir zaman hiçbir siyasi partiyle gizli saklı e, ilişkilerimiz olamaz. Tekrar söylüyorum. Ne AK Parti ile ne bir e, C H P ile ne de bir başka siyasi partiyle gizli saklı e, kapı arkasında, merdiven altında görüşmelerimiz, irtibatlarımız olamaz. Olmadı bugünden sonra. Bundan sonra olmayacak. Dolayısıyla bu burada devam ediyorum ben bu görüşümde ama Sayın Kılıçdaroğlu başta olmak üzere hepimizin davet edildiği bir masadan bahsediyorum. Yani şey, geçmişte başbakanlar, e, mesela rahmetli Demirel başbakanken Avrupa Birliği ile ilgili, yurt dışı ile ilgili görüşeye gittiği zaman, görüşmelere gittiği zaman ölçüsüz, hesapsız taleplerde bulunmasının önüne geçmek için rahmetli Erbakan Hoca ile rahmetli Başbuğ ile konuşurmuş. Yani beyanat vermelerini istermiş ki benim elim çok da rahat değil demek için. Yani bunun için bile lazım. Türkiye'nin dış politikası için bile lazım. Dün Sayın Putin'in Ermenistan e, baş, Başbakanı'yla, e, Paşinyan'la, e, Azerbaycan Başkanı, Devlet Başkanı Sayın e, Haydar Aliyev'i yan yana oturup kendisi İTA amiri gibi karşısında oturması için bile konuşulması lazım.
Sayın Başkanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii bitti. Çok teşekkür ederim.
Allah rızası için ne olur şu ilaçlarımı ya raporlasın devlet ya da şu ilaçlarımı alın ya.
Tamam. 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 Peki.
Vallahi billahi Allah rızası için.
Bakayım.
Pardon. Hastasıyım, raporlu ilaç hastası. Bir tanesini kullanıyorum, Neurotis sadece. Neurotis sadece. Allah rızası için ya. Babam hasta, eşim hasta.
Ya tamam bağırma. Tamam. Hay hay.
Yok size de de kusura bakmayın.
Halledeceğim, halledeceğim.
Allah razı olsun.
Şey tamam. Tamam.
Allah razı olsun.
Bak bu bir tamam halledeceğim.
Efendim sağ olun. Allah razı olsun.
Ümit Bey halledecek. Tamam.
Çok teşekkür.